Sevgili izleyiciler merhaba. Erasmus Plus'ı ve Avrupa fırsatlarını konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok yaratıcı, çok güzel projeler dinleyeceğiz katılımcı, katılımcılarımızdan. Ee, hemen konuklarımızı size tanıtayım. Doktor Rana Kasapoğlu Önder, Türk Ulusal Ajansı Halkla İlişkiler Koordinatörü. Selçuk Kaplan, Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın Biriminde çalışan bir Erasmus deneyimi yaşamış bir arkadaşımız. Ee, Serpil Erol, Eskişehir'deki özel bir eğitim kurumunda kurumsal gelişim koordinatörü ve Sıla Ceylan, yine Eskişehir'deki özel bir eğitim kurumunda yedinci sınıf öğrencisi. Hoş geldiniz. Öncelikle vaktinizi ayırıp bizlerle deneyimlerinizi paylaşmak üzere buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, ben önce Rana Hanım'dan başlamak istiyorum. Ee, birkaç programdır güzel güzel projeler dinliyoruz. Ee, bu projelerin Avrupa Birliği Bakanlığı Türk Ulusal Ajansı tarafından sağlanan hibelerle yapıldığını biliyoruz. E, fakat e, siz daha önce de konuk etmiştik ama izlemeyen izleyicilerimiz olabilir. Türk Ulusal Ajansı'ndan yine bahsedelim isterim biraz.
Çok teşekkürler. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Avrupa Birliği Bakanlığı Türk Ulusal Ajansı olarak e, tüm Türkiye'ye bu programı duyurmak e, çabasında olduğunuz için. E, Avrupa Birliği Bakanlığı Türk Ulusal Ajansı iki bin üç yılında kurulan bir kurum, bir devlet kurumu. E, o günden bugüne kadar Avrupa Komisyonu ile işbirliği halinde ülkemizdeki üç yüz bin vatandaşımızın Avrupa'daki eğitim ve gençlik fırsatlarından faydalanmasını sağladı. E, bu kapsamda yararlanıcılarımıza ücretsiz ve karşılıksız hibe mahiyetinde maddi destekler verdi. Bir tek şartı vardı: Avrupa'ya gideceksiniz, bir projeniz olacak, bir faaliyet gerçekleştireceksiniz ve dönüşte bizimle tecrübelerinizi paylaşacaksınız. Bundan önceki programınızda bir konuğunuz vardı. Yine bizden proje almış Şükrü amca ve Gökhan Bey.
Evet. <laughs>
Kendisi Dedemin Oyuncakları projesinden bahsetti. Tabir caizse ben, benim de aklıma şöyle bir şey geldi sizi izlerken. Türk Ulusal Ajansı'ndan bu hibeleri almak, evet, oyuncak gibi bir iş. Yani kolay bir iş ve zevkli bir iş.
O kadar basit yani.
E, üç yüz bin kişiye yaklaşık beş yüz yirmi dört milyon euro civarında hibe tahsisatı yapıldı. E, ve bunun karşılığında da biz e, biliyorsunuz eğitim çok uzun vadeli bir süreç, sonuçları çok uzun yıllar boyunca gözlenebilecek bir faaliyet. E, bugün örneklerini göreceğiz. Biz insanımızda fark yaratmaya çalıştık. Onların hayatlarına dokunmaya çalıştık. Onların hayatlarında bir kırılım noktası olmasına çalıştık bu programların. Hem yetişkinlerimize, hem gençlerimize, hem meslek sahiplerine, tabir caizse yediden yetmişe tüm herkese ne işle meşgul olurlarsa olsunlar, okusunlar okumasınlar, dil bilsinler bilmesinler hitap etmeye çalıştık.
Hı hı.
Ve e, tüm ülkemizin tüm insanını kucaklamaya çalıştık Türk Ulusal Ajansı olarak. E, bugün de sizlere güzel birkaç örnek getirdik e, sizin de aracılığınızla. E, kendileri mutlaka size çok güzel yaşantılarından hikayeler de sunacaklar.
Hı hı.
E, bizleri izleyen herkesin sizlerin aracılığınızla e, bizlere başvurmasını, bu hibelerden faydalanmasını, hem kendi hayatlarına hem çocuklarının hayatlarına dokunmalarını istiyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ediyoruz Rana Hanım. Ee, Serpil Hanım, sizinle devam etmek isterim. Ee, özel bir eğitim kurumu olarak Erasmus Plus'ın içinde bir proje gerçekleştirdiniz. Ee, ölmeye yüz tutan mesleklerle ilgili bir projeydi bu. Biraz projeye katılım aşamasından, süreçten ve gözlemlediğiniz sonuçlardan bahsedebilir miyiz?
Ee, Şimdi biz okul olarak eğitim politikamız gereği öğrencilere beceri kazandırmayı çok önemsiyoruz. Yabancı dil bu becerilerin başında geliyor. Öğrencilerimiz yabancı dil becerisini nasıl kazanacaklar? Yaşayarak kazanacaklar. O amaçla Comenius projeleri çok önemli bizim için.
Hı hı.
Her sene en az iki tane proje hazırlığı yaparız. Bunun için ciddi bir enerji ve zaman ayırıyor öğretmenlerimiz ve bizim sistemimizde e, bu e, işleri yürüten ayrı bir koordinatörlüğümüz var. Öğretmenlerimizle birlikte çalışıyor.
Hı hı.
E, geçen yıl e, hazırladık Kaybol, e, Kaybolan Meslekler ve Nesiller Arası Dayanışma isimli projemizi. Özgün bir projeydi. Comenius iki ortaklı e, proje başvurusu yaptık. E, kabulü alınca çok sevindik çünkü çok ciddi bir e, enerji harcıyoruz. E, çok mutluluk olduk. Hani mevcut rutinimizin dışına çıkacağız. Öğrencilerimizle ve yabancı bir ülkeyle bir eğitim işi yapmak bizi çok heyecanlandırdı. E, geçen sene Nisan ayında biz Macaristan Budapeşte'ye gittik. E, gitmeden önce de e, ortak okulumuzdan bir öğretmen geldi. Öğrencilerimize yirmi saat Macarca dersi verdi. E, tabii e, on iki on üç yaşında on bir öğrenciyi anne ve babası olmaksızın yurt dışına götürüyorsunuz. Velilerin, öğrencilerin ve öğretmenlerimizin ister istemez kaygıları oluşuyor. Ee, Türk Ulusal Ajansı'nın arkamızda olması hem e, yönetici olarak bizleri, hem öğretmenleri ve hem velileri gerçekten çok rahatlatıyor. Ee, ama hani ister istemez bazı kaygıları üstümüzde taşıyorduk. Sağ olsunlar, seyahat programından önce e, yine Türk Ulusal Ajansı ortak ülkeden işte bir öğretmen gelsin, kendi ana dilini öğretsin, hem işte e, iki ortak karşılıklı yüz yüze konuşmuş olur diye bir şey düşünmüş. Biz de bunu gerçekleştirdik. E, inanılmaz derecede kaygılarımızı azalttı. Çünkü onları tanımış olduk. Hani e, gerçekten bizim gibiler e, Almanca dilini kullanarak iletişim kurduğunu gördü öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz.
Hı hı.
Sonra e, yaklaşık yirmi gün sonra Macaristan'a gittik. on gün e, kaldık. E, çok güzel bir programdı. İki meslek üstünde çalıştık. E, mavi boyamacılık e, ve lahana e, turşuculuğu üstünde çalıştık. E, tabii okulda atölye çalışmalarımız oluyordu. E, meslekler e, hakkında öğrencilerimiz takım içinde çalışıyorlardı. Sonra atölyeleri ziyaret ediyorduk. Bu meslekleri icra eden yaşlı insanların ağzından dinliyorlardı. Geçmişini, bugünü, geleceği nasıl olacak ve üretim safhaları ne?
Hı.
E, birebir gözlemleme, röportaj yapma fırsatı edindiler. E, ve birebir üretim yaptılar. Yani sadece dinlemedik, üretim de yaptık.
Evet.
Çok keyifliydi. Öğretmenlerimiz de üretim yaptı. E, tavsiye ediyorum tüm e, eğitimci arkadaşlarıma. E, gerçekten dil öğreniminde özellikle çocuğun, öğrencinin, hele on iki on üç yaşındaki bir öğrencinin yurt dışına çıkması, orada dil becerilerini kullanması, belki hayatında hiç aklına gelmeyecekti Macarca öğrenmek.
Evet.
Macarcayı öğrendi diyemeyiz çünkü yirmi saat ders aldı, aşinalık kazanması. Oraya gittiğinde birkaç kelime işte ortak e, ülkedeki arkadaşına Macarca hitap etmesi çok güzel şeyler. E, on gün boyunca hiç tanımadığı bir ailenin yanında kaldı öğrencilerimiz. E, yani hani birebir gözlemleme fırsatı yakaladık. Gerçekten kendilerine olan güvenleri e, bir kat daha arttı. Çantamı nasıl toplayacağım? İşte annem babam olmaksızın kendimi nasıl, ihtiyaçlarımı nasıl karşılayacağım? Hele ki yabancı bir ülkede.
Hepsini öğrenmiş oldular.
Hepsini öğrenmiş oldular. Gerçekten özgüven geliştirme konusunda çok faydalı. Öğretmenlerimiz için de hem kişisel hem mesleki e, açıdan e, inanılmaz eğitim yaşantısı e, kazanmalarına fırsat sağlıyor. Çünkü gidiyorsunuz, e, farklı bir ülkede bir okul görüyorsunuz. Sınıfı nasıl dizayn etmişler, nasıl anlatıyorlar, eğitim politikaları neler, öğretmenlerin teknikleri neler, bunları gözlemlemek, birebir gözlemlemek, inanın bir öğretmenin on saat aldığı bir sözlü eğitimden çok çok daha faydalı.
Hı hı. Ve e, yani görüyorum ki Ulusal Ajans da e, bu noktada başlarkenki tedirginliklerinizi ortadan kaldırmak için e, elinden geleni yapmış ve çok e, doğru planlayarak projeyi çok güzel sonuçlara ulaştırmanızı sağlamış.
Kesinlikle zaten onların hani sürecin başından sonuna kadar arkamızda olması, ihtiyaç duyduğumuzda Türk Ulusal Ajansı ile iletişim kuruyoruz, danışıyoruz.
Hı hı.
Onların yardımı bizi her aşamada çok rahatlattı. E, rutin, e, okul rutinine de farklı heyecanlar e, katıyor bu tür e, projeler.
Onu birazcık da Sıla'ya sormak istiyorum hocam. <laughs> Sonra vaktimiz kalırsa tekrar size döneriz. Ee, Sıla bir yedinci sınıf öğrencisi ve geçen yıl e, bu projeyle Macaristan'a gitti ve kaybolmaya yüz tutan mesleklerle ilgili eğitimler aldı. Önce orada bir e, ürün görüyorum, bu projenin somut bir ürününü. Onu gösterelim istersen Sıla. Bu e, mavi boyamacılık mesleğinin bir ürünü.
Boyamacılık. Hı hı. Evet.
Hı hı.
Sanıyorum Sıla onu kendi yaptı.
Ee, Evet, hepimiz yaptık.
Hı hı.
Bunlardan bize gösterdiler aşamalarını. Yardımcı oldular. Üretimimizi yaptık. Bizde bir hatıra olarak kalacak.
Çok güzel. Ee, sen proje öncesinde ve sonrasında neler yaşadın? Proje bittikten sonra nasıl kazanımlar elde ettiğini düşünüyorsun? Biraz anlatır mısın?
Hı hı. Aa, proje öncesinde aslında hani biraz da gezi olarak bakıyorduk. Arkadaşlarımızla hani gideceğiz, fotoğraf çekineceğiz, eğleneceğiz, bakacağız. Ama e, tabii ki bunlar da oldu ama proje sonrasında gerçekten şunu fark ettim. Bu gezinin çok ötesinde bana yani gezi dışında o kadar çok şey kattı ki. Dilim gelişti, yeni bir dile aşinalık kazandım, Macarca dersleri aldık.
Hı hı.
Ee, yeni arkadaşlıklar kurdum, ee, yeni kültürlere olan önyargılarımı yendim, yeni kültürleri tanıdım.
Hala görüşüyor musun e, oradaki arkadaşlarınla?
Evet, internet üzerinden yazışıyoruz.
Çok güzel.
Video görüşmeler yapıyoruz, görüntülü görüşmeler, mektuplaşıyoruz.
Hı hı. Peki arkadaşlarınla birlikte, okuldaki arkadaşlarınla birlikte bir yurt dışı deneyimi yaşamak, böyle bir projenin içinde olmak, beraberce el ele güzel anları paylaşmak nasıl bir duyguydu senin için?
Aa, gerçekten çok eğlendim onlarla birlikte. Ee, atölye çalışmaları yaptık, panolar hazırladık, sunduk, sergiler düzenledik.
Hı hı.
E, röportajlar yaptık.
Hı hı.
Özellikle yaşlı insanlarla konuştuk ve onları anlamaya çalıştık. E, onların da toplumda aktif bir şekilde rol almasını sağlamaya çalıştık.
Çok güzel. E, peki bu sene bu proje devam edecek mi ve sen bu projenin içinde olacak mısın?
Evet, devam edecek, e, olacağız, devam ediyoruz.
Hı hı.
E, bu yılda onlar bize gelecek, onları ağırlayacağız, onları gezdireceğiz.
Çok güzel. Siz hangi mesleklerden bahsedeceksiniz peki?
Biz iki mesleği ele alıyoruz. Biri lüle taşı işlemeciliği, diğeri hat sanatı. Bunlarla ilgili atölye çalışmaları, aynı şekilde uygulamalar, biz de üretim yapmayı planlıyoruz.
Hı hı. Peki e, bu proje bir örnek teşkil etmesi açısından başka öğrenci arkadaşlarına, okulunda olsun olmasın böyle bir deneyim yaşamalarını önerir misin?
Tabii ki öneririm. Yani hatta ben diyorum bir tane daha olsa da tekrar gitsek, tekrar yapsak, tekrar şey yapsak.
Hı hı. Çok güzel. Peki vaktimiz kalırsa tekrar e, Sıla'nın deneyimleri üzerine konuşmaya devam edeceğiz. E, Selçuk Bey'e de sormak istiyorum. Siz e, Erasmus programından faydalanmış bir öğrencisiniz. Hangi ülkeye gittiniz?
Evet. Ee, Ben de Macaristan'a gittim.
Hı hı.
Budapeşte şehrinde e, iki defa gittim. Önce eğitim programı, daha sonra e, Erasmus staj programıyla toplam bir yıl civarı bulundum.
Biraz bize tecrübelerinizi aktarabilir misiniz?
Ee, aslında e, benim hani anlatmaktan zevk aldığım bir konu. Genelde Erasmus'tan döndükten sonra da e, tüm arkadaşlarıma e, ballandıra ballandıra anlattığım bir konu Erasmus. Çünkü e, benim ilk yurt dışı tecrübem e, Erasmus'la birlikte oldu. Daha sonra Erasmus dışında iki üç kez daha çıktım. E, yani aslında yurt dışında başka bir ülkede de ikinci bir e, memleket edinmiş e, gibi hissediyorum kendimi. Hatta Budapeşte için ikinci memleketim diye çok demişimdir.
Hı, ne kadar güzel.
Çünkü orada da hani inanılmaz bir çevreye, esnaflarından tutun da e, mahallede yaşadığınız komşularınıza kadar e, orada da aynı ilişkilere sahip oluyorsunuz burada olduğunuz gibi. E, o yüzden e, hani oradaki arkadaşlarımı da özlüyorum. Zaman zaman onları da e, görme isteği duyuyorum ve e, defalarca da gittim. Daha da devam ediyorum. E, yani hayatımda yaşadığım en büyük tecrübelerden biriydi benim için. Yani bir dönüm noktası diyebilirim. Başta bir yabancı dil geliştirme adına e, teorik olarak öğrendiğimiz dili pratiğe dökme şansını orada yaşadım. Çünkü zorunda kalmadıktan sonra e, hızlı bir şekilde gelişmiyor e, benim fikrime göre yabancı dil.
Hı hı. Evet.
Ve doğru dürüst konuşamadığım bir yabancı dille oraya gidip tek başıma e, ilk başta bir ev tutma problemine karşı karşıya kalıp tek başıma çözdüğüm problemler sayesinde e, zorlana zorlana İngilizcem gelişti ve e, Kişisel gelişim anlamında bana e, büyük şeyler kattı. Yani Erasmus öncesi ve sonrası dersem e, ilk aklıma gelen konu kişisel gelişim ve yabancı dil öğrenimi diyebilirim.
Ben açıkçası yani güzel bir deneyimdi. Geldi geçti gibi bir şey duyacağımı umuyordum ama ikinci memleketime varacak kadar büyük bir laf geldi.
Yok. Kesinlikle. <laughs>
Çok güzel.
Çok beğendim ben. Belki Budapeşte'ye gitmemle alakalı olabilir.
Hı hı.
Orada yüz elli dört yıllık bir Osmanlı hakimiyeti var. Orada yani milletimizin çok Türk izleri var. Türk yaşayanlar, yani bir iki bin Türk nüfus var Budapeşte diyebiliyorum yanlış bilmiyorsam. Belki onlarla bağ kurmak beni oraya daha çok bağladı.
Hı hı.
Çok hoş vakitlerimiz geçti. Hani yabancı arkadaşlıklar dışında orada tanıştığım Türk arkadaşlarımla şu an Türkiye'de daha samimiyim diyebilirim.
Hı
Öyle bir gelişim oldu. Belki ben bu kadar e, yoğun yaşadım Erasmus'u, onu bilmiyorum ama hani pişman değilim.
hı.
Olabildiğince fırsatları kullanmaya çalıştım. Stajına da gittim. Ee, Başka fırsatlar var mı diye de araştırdım ama bulamadım. Sonra okul bitti.
<laughs>
Çalışma hayatı başlayınca da şu an e, gene Ulusal Ajans'ın desteklediği başka projelere bu sefer başvurmaya başladım. E, Youth in Action programından e, bir arkadaşlarımızın yazdığı bir Avrupa Birliği projesi sayesinde e, yakın bir zamanda bir kez daha ziyaret edeceğim.
Hı hı.
Öncelikle Budapeşte'yi, daha sonra Polonya'ya geçeceğiz ve projemizi gerçekleştireceğiz.
Budapeşte'yi. Çok güzel.
E, benim için büyük bir değişime yol açtı hayatımda diyebilirim.
Ee, peki Erasmus sizin öğrenciliğiniz zamanında bir yüksek öğrenim e, geçiş projesiydi ama Erasmus Plus artık e, kitlelere hitap eden bir e, proje, bir program haline geldi. Erasmus'la yurt dışına gitmek isteyen arkadaşlara, üniversite öğrencilerine diyelim, e, önereceğiniz şeyler var mı tecrübelerinize dönüp bakarsanız?
Ee, hani ilk aşama bizim için yabancı dil geliştirmek oluyor ve e, tavsiye edebileceğim ilk konu e, olabildiğince kendilerini yabancı dil açısından zorlamaları, olabildiğince farklı konularda, farklı e, alanlarda yabancı dillerini geliştirmelerini tavsiye ederim. Çünkü öyle bir an geliyor ki bir kültür elçisi konumundasınız orada. E, yaptığınız her hareket tüm Türk milletine veya <laughs> milliyetiniz neyse ona genellenebiliyor. E, hani ilk defa Türk tanıyan insanlar oluyor. İlk tanıdığım Türk sensin diyenler oluyor ve e, Türk milletini tamamen bizimle öğrenebiliyorlar. O yüzden ağzınızdan çıkan bir kelime bile ha demek ki Türklerin de bu adeti varmış dedirtebiliyor. O yüzden e, biraz dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Üzerimizde sorumluluk var yani.
Çünkü tabii bir nevi kültür elçisi oluyoruz orada.
Peki e, süremizin sonuna geldik. Bütün konuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün yine çok güzel projeler dinledik. Katıldığınız için, için çok sağ olun. E, sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Avrupa fırsatlarını ve yeni projeleri dinlemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.